Aşkım ben geldim.
Ayaklarından girmiyor bu. Ayakkabılarını çıkar! Ayakkabılarını çıkar, oralarda basma!
Tamam tamam çıkar.
Basma sakın oralara!
Ya saçmalama oğlum, ne yapıyorsun ya?
Her yerleri sildim. Her yerler tertemiz. Sakın or- ayağını koyma oraya! Ayağını koyma! Yeter, ben sizden uğraşacağım, sürekli temizlik yapacağım ya.
Ya sen bu Sibel'e yardım etme işini biraz abartmadın mı kardeşim? Saçmalama, gel otur pes atalım ya.
Hakikaten lan ben... Ne oldu lan bana?
Ya gel otur ya.
Tövbe tövbe. Aç bak, ben Real Madrid'im.
Tamam ben de Barcelona'yım. Ne oldu iş görüşmesi?
Cupcake'ler! Cupcake'ler! Yan yan.
Yemin ediyorum delirdi bu çocuk ya.
Selam. Ay ne güzel ne kokuyor be burada.
Faruk cupcake yapmış.
Aa.
Aşkım delirdi çocuk, kafayı yedi, ev hanımı oldu ya. Bir konuşalım artık, gitsin yavaştan ya.
Allah kovuyorsan git konuş bence.
Sen konuşsan daha iyi olur gibi.
Aa, ben niye konuşacağım? Senin arkadaşın.
İyi tamam ben konuş.
Aynen sen konuş.
Cupcake'ler geldi.
Faruk.
Heh.
Ben leş gibi olmuşum ya. Gidin bir duş alayım. Yengen seninle bir şey konuşacak.
Gel buraya gel sen.
Konuşacak konuşacak.
Faruk.
Ne oldu kız?
Şöyle otursana, seninle bir şey konuşacağız.
Ne oldu? Ne konuşacaksın?
Temizlik mi yaptın lan sen?
Ha, buralar böyle. Kabasını aldım be.
Aa.
Vallahi kabasını aldım.
Ne güzel kokuyor.
Yumuşatıcı. Hepsini yıkadım. Bunlar kıldırarak çıkıyor bunlar.
Ay bravo vallahi.
Sen ne konuşacaksın benimle?
Ya.
Allah aşkına. O gudubet görümceni mi konuşacaksın?
Aa, sen Ceyda'yı tanıyor musun?
Tanıyorum tabii, Ceyda'yı kim tanımaz? O mendebur!
Gel.
O kakne! O var ya! Sizin düğün...
Sakin anlat artık.
Kimse yok. Sizin düğün işini var ya o bozdu.
Deme.
Yemin ediyorum bak.
Vallahi biliyordum.
Allah bilir, ama böyle kırılsın her tarafı. Yemin ediyorum gitti senin. Senin kaynanan gillere dedi ki, anne dedi, baba dedi, siz dedi kır düğünü yapacaksınız ya dedi. Kır düğünü dedi ne gerek var dedi, yağmur yağar çamurların içinde dedi düğün yaparsınız dedi. Ondan sonra onlar da vazgeçti. Hatırlıyor musun? Hepimiz böyle düğün salonuna tıktılar.
Tıktılar.
Ya sizin düğün düğün salonu da olmadı mı?
Oldu.
Onun yüzünden.
Yelloz.
Annen var ya annen. Hani anne diyorsun ya kaynanan, kaynanan aslında. Kaynanandan daha beter o.
Be
Senin kaynanan onun yanında melek. Melek.
Ay çok doğru söylüyorsun ya.
Ya.
Pislik Ceyda, görüyor musun sen Ceyda'yı? Neler yaptı?
Ne yaptınız, konuştunuz mu?
Ee, konuştuk canım.
Cupcake'ler var.
Konuşmadınız.
Konuştuk.
Tamam ben ben konuşayım o zaman.
Konuşuyoruz, ne var?
Faruk.
Hı, tamam gerek yok canım.
Ha.
Bir şeyler konuştuk.
Ama konuş...
Ne oldu, ne konuşacaksınız?
Hayır konuştuk, gerek yok. Ay yok bir şey yok. Ne güzel olmuş lan bu.
Afiyet olsun.
Aa, hmm, gerek yok.
Konuşmuyor mu?
İyi tamam madem sen öyle diyorsun.
Ee ne yaptın bugün? Temizlik başka?
Ee, işte şeyler var. Ee, dünden ben e, ispir fasulye ısladıydım. Onları yaptım.
Allah'ım ya. Ee?
Yanına da karnıyarık var. Tatlım da sürpriz.
Harika olmuş.
Onu söylemeyeyim.
Çok iyi.
Onu söylemeyeyim çünkü çok sevinirsiniz ve bayılırsınız yani o şekilde.
Bir tatlı daha yapmış görüyor musun?
Kanka pes atalım mı?
Kanka peçete mı? Senin ben yağlı yağlı kollarını tutmuşsun burada ya bir de onları sileceğim diye bütün kaç tane bez şey yaptım biliyor musun? Sen yürü git. Sen yürü git bana karbonat al bir tane.
Karbonat al.
Tamam mı?
Hı?
Sirke al, o temizlen... Her sirke alınmaz. Temizlik sirkesinden al getir.
Hı hı.
Tamam mı?
Allah'ım sen sabır ver.
Biz iyiyiz böyle tamam mı?
İyi tamam.
Hadi canım. Şey yapıyorum.
Hı.
Çek! Bu çocuğun sorumsuzluğu.
Bak çok güzel olmuş lan.
Güzel değil mi? Ben de yerim sonra.
Tamam.
<laughs> ee, şey...
<laughs> Canın çekti değil mi?
Evet, yutkunuyorum. Ee, sen yerkene böyle. Ee, ben ütü yapacağım. Varsa ütün getir.
Bak olmaz mı?
Var mı?
Yürü iyi ki bizlesin lan Faruk.
Heh, tamam güzel.
Hadi. Hadi.
Başlıyor şimdi mutfakta.